Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kızımın bir yaş pastasını yapıyoruz. Şimdi pandispanyasını kendim yapıyorum. Ee, yirmi üç santimlik bir kalıp için altı tane ya da yedi tane yumurtanın sarısını ve beyazını şu şekilde ayırdım. Yumurtanın içine üçte iki kadar şeker koyduk. Önce bu ikisini çırpıyoruz. Daha sonra bir çay bardağından bir parmak az sıcağa yakın ılık suyu yavaş yavaş ekleyerek iyice çırpacağız. Yumurtanın beyazını çırpacağız. Birazcık çırptıktan sonra su bardağının üçte ikisi kadar şeker, bir tatlı kaşığı da limon suyu ekleyeceğiz. İyice böyle köpük kıvamı olana kadar e, yumurtanın beyazını çırpacağız. E, şimdi bir buçuk su bardağı un, iki yemek kaşığı kakao, iki yemek kaşığı e, nişasta, buğday nişastası, e, birer pakette vanilin ve kabartma tozunu üç kere elekten geçiriyorum. Tamamen pürüzsüz bir kıvam alana kadar geçirebilirsiniz. Şimdi yumurtanın beyazını karıştırdım, iyice çırptım. Krem şanti kıvamı alana kadar çırpıyorsunuz. Şu hareketi yaptığınız zaman dökülmemesi lazım. Arkadaşlar bu çırptığımız yumurtanın beyazının üçte birini yumurtanın sarısının içine katıyorsunuz. Daha sonra da karıştırdığımız bu un karışımından da iki kaşık kadar koyuyorsunuz. Bu işlemi toplamda üç sefer yapacağız. Hepsini bitirmemiz üç seferi bulacak. Ve bunu karıştırırken hep alttan üste doğru karıştırıyoruz. Şu şekilde. Şimdi son partiyi de koyduk. Aşağıdan yukarı şekilde karışımı karıştırıyoruz. Arada da şöyle üstten birazcık böyle e, yayarsanız en azından o topak olanlar da açılmış oluyor. Yanlarını ve altını yağlı kağıtla kapladığımız kek kalıbına bu karıştırdığımız karışımı döküyoruz. Daha önceden yüz yetmiş derecede ısıttığımız fırına yine kırk dakika kadar bir sürede yüz yetmiş derecede pandispanyayı pişiriyoruz. Evet, şimdi pandispanyamız pişti. Hala sıcak. E, fırından çıktıktan sonra o ilk sıcağını alıyor. Birazcık böyle ılık e, bir ısıya geldikten sonra kelepçeyi açıyoruz ve e, pandispanyamızı ters şekilde koyuyoruz. Burası alt kısmı arkadaşlar. Üst kısmı da bunun altında, şurada. Bu şekilde bir gün bekletiyorsunuz. Yani eğer güzel, keyifli yemek istiyorsanız mutlaka bir gün bekletin. E, bu yağlı kağıdı da çıkardıktan sonra bekleteceğimiz için mutlaka bir poşete koyun. Daha sonra oda sıcaklığında muhafaza edin. Sakın buzdolabına koymayın. Şimdi arkadaşlar pandispanyamız bir gece bekledi. Ee, şöyle beş farklı renkte şeker hamuru kullanacağım. Bunların hepsini birazcık yumuşattım şu şekilde. Ee, çok sertti ama yumuşadı. Şimdi elimle biraz daha yumuşatacağım. Ee, şeker hamurunu açarken mutlaka nişasta kullanıyoruz ve merdaneyi kullanacağız. Ee, bunları açtıktan sonra bu sarı birazcık e, daha böyle parlak kaldı. Daha soft çünkü bunlar. Bunu da birazcık beyazla karıştırdıktan sonra öyle açacağım. Daha soft bir sarı olsun diye.
Evet arkadaşlar, masanın üstüne nişastayı koydum. Şeker hamurumuzu şöyle parça parça alıyoruz ve küçük küçük yumuşatırsanız işiniz çok daha kolay olur. Daha sonra açarken tekrar nişasta kullanacağız. Bu beyazdan birazcık ayırıp dediğim gibi sarıya ekleyeceğim ki daha böyle e, çok açık, hani bebek sarısı diyorlar ya, öyle bir renk elde edeyim diye. Şimdi bu yumuşadı zaten. Şimdi biraz daha alıyorum. Böyle yavaş yavaş giderseniz eğer çok daha kolay, çünkü hamurlar çok sert. Eğer hani hepsini bir anda yumuşatmak isterseniz çok zorlanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şeker hamurumuzu açtık. Hepsini ben büyüklü küçüklü açtım. Şimdi ganajla kapladım. Ben içini damla çikolatalı muzlu yaptım. Ganajla kapladım, dondurdum. Şimdi hamurla artık e, süslemesini yapacağız. Şimdi ganajım iyice kurudu. Kremayı şu şekilde merdane ile sardım. Şuradan atıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi pastamızı sarı şeker hamuruyla kapladık. Ben şöyle kurabiye hamurlarından kalpler yaptım. Şu yandaki boşluklara yapıştıracağım ve e, oradaki hani en azından görünen pasta kısmını, hatalarını kapatmış olacağım. Evet, kalıpları kestikten sonra hamurun böyle diplerine yapıştırdım. Pastanın en dibine, hataları da belli etmiyor. Çok da güzel oluyor. Ben kalp şeklini kullandım ama siz dilerseniz başka bir şey kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar pastanın ilk katını kapladım. Straforun üstüne koydum. Straforu pastacılarda bulabilirsiniz ya da çiçekçilerde de var. Bu tülü de çiçekçiden aldım. Beyaz ve pembe tül aldım. Şu kurdeleyi bağladım. Şöyle dört köşesine de kurdele yaptım. İlk katı bitti. Kenarları da zaten söylemiştim, kalplerden böyle hamurla kalıp çıkarttım. Bunları yapıştırdım hataları kapatsın diye. Şimdi ikinci katına geçiyoruz. İkinci kata geldik. Şimdi ikinci kata pembe şeker hamuru kullanacağım. Şeker hamurunu merdaneye sarmıştım. Şu şekilde indiriyorum ve şöyle sabitliyorum. Bir de ütümüz var. En son bunu sabitledikten sonra da ütüyle iyice pürüzsüzleştireceğiz. İkinci katı da e, kapladım pembe şeker hamuruyla. Şimdi şu çöplere e, balon yapıp saplayacağım ve bunu da pastanın en üstüne koyacağım. Hatta şöyle biraz da yanlara sarkıtacağım ki hem hataları kapatsın hem de çok dolu dolu, dolu görünsün diye. Belki en üstüne de e, yine ya balonlar e, saplayabilirim ya da bir tane taç yapmayı düşünüyorum. Artık buna e, balonları yaptıktan sonra karar vereceğim. Pastanın son hali bu arkadaşlar. Kanalıma beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda